Evet bacılarım, size bugün çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Oymaç tarifi. Malzemelerimi sıralıyorum. Bir tereyağı, kaç kaşık? beş altı yedi kaşık tereyağı. Acıcık e, iki parça yufka. Bunları böyle pörlük pörçük atıyorsunuz tavanın içine. Ondan sonracığım onları bir güzel kavuruyoruz. Daha sonra yumurtla kırıyoruz. Al sana çok güzel bir yemek tarifi bacılarım. Bu tarifimiz çok eskilerden kalma, atalarımızdan kalma, gariplerin aşı, böyle gariban yemeği aşı ama çok güzel, çok lezzetli bir aş tarifi size. Bunlarla karşınıza çıktım. İnşallah umarım beğenirsiniz ve beni her zaman beğenme butonuna basar, beni yalnız bırakmazsınız bacılarım. Evet bacılarım, bol tereyağında kavrulmakta olan yufkalarımız nar gibi kavrulacaktır. Daha sonra ekleyeceğimiz yumurtalardan şimdi bak gösteriyorum. Yumurtaları ekliyoruz ortasına. Bunları misler gibi, ay koktu görsünüz bacılarım. O kadar lezzetli ki. Azıcık da tuz sepeleriz. Sonra bunları birbirinin içine geçire geçire karıştırırız. Kavrula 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 çok lezzetli bir yemek olacak bacılarım. Evet bacılarım, gördüğünüz gibi oymaçımız kavrulmuştur. Şimdi sunum için ara veriyoruz. Evet bacılarım, sunumum hazırdır. Gördüğünüz gibi üç malzemeyle çok güzel bir eskilerimizin yemeği. Bunu yiyen eskilerimiz önceden var ya, zıpır zıpır tarlada çalışırmış akşama kadar. Evet, gördüğünüz gibi bu oymaç tarifimiz sizlere afiyet olsun. Şimdi arkadaşlarım beğen butonuna basın. Bana abone olmayı da unutmayın. Bacılar bay bay.